Şirketler doğar, büyür, yaşar ve ölür. Tıpkı insanlar gibi. Eğer hastalıkları zamanında teşhis edip doğru tedavi uygularsanız da ömrü uzar. Şirketlerin ömrünü kısaltan esasında kötü yöneticilerle çalışmaktır. Bundan yıllar yıllar önce henüz daha devlet görevindeyken bir dostum kendi şirketinde bir kurumsal dönüşüm programı başlatmıştı ve bu konuda da benle bir yandan dertleşiyor, bir yandan da gönüllü tavsiyeler istiyordu. Şirketine yaptığım ziyarette bir saatlik bir sohbette şirketin üst yönetiminin yapısını incelerken dikkatimi çeken bir şey oldu. Tepe yönetimdeki babalar şirkette bir sürü şeyden şikayetçiydi ama şirketten ayrılanların ardından da hep aynı cümleler sarf ediliyordu. Giden gitsin, kalan sahalar bizimdir. Giderse kendi kaybeder. Zaten bugüne kadar bir hayrını da görmemiştik. Yüklerden kurtulduğumuz iyi oldu. Ve bunun gibi daha nice cümleler. İşin ilginç olanı bu ayrılanlara neden ayrılıyorsun? Mutlu olmadığın şey neydi diye soran kimse olmamıştı. Halbuki bu soruyu sorsalar göreceklerdi ki tepe yöneticilerin şikayetçi olduğu konularla ayrılanların şikayetçi olduğu konular birebir aynıydı. Ama iki taraf da kötü gidişin sebebi olarak kendini görmemişti. Dahası yöneticiler çuvaldızı kendine hiç batırmamıştı da. Bu kadar çok kişinin şirketten ayrılmasında hiçbir sorumluluk hissetmemişlerdi. Yöneticiye düşen görev ekip arkadaşlarını tutundurmaktır. Yani gitmelerine sebep olmak değil, kalmalarına vesile olabilmektir. Bunun için de güven, huzur ve mutluluk aşılanmış bir çalışma ortamını sağlamak gerekir. Aslında yöneticiliğin tüm el kitabı da bu üçünü sağlayabilen bir yöneticiyi ortaya çıkarmayı özetler. Burada da beklentiler açmazı karşımıza gelir. Yöneticiler ekipten sürekli bir beklenti içindedir. Bir yönetici olarak siz ortaya çıkmış sorunlara çözüm bulan biriyle çalışmak isterken sürekli sorun çıkaran biriyle çalıştığınızı düşünün. Problemlerin çözümünde olası riski hesaplayıp bu hesaplanmış riski alabilen bir çalışma arkadaşı ararken ya hiç risk almadan sorunları hep çözümsüz bırakan ya da aşırı risk alarak her sorunu krize dönüştüren biriyle çalıştığınızı düşünün. Gri alanda durup sorumluluğu kime ait olduğu belli olmayan konuları sahiplenerek çözüme kavuşturan bir çalışma arkadaşı istersiniz. Ama ya karşınızda bırakın gri alandakileri üstlenmeyi, kendi sorumluluğundaki konuları bile risk görünce bir şekilde başkalarının üstüne yıkan biri varsa ne olacak?
İşleri size son tarihinden bir gün önce göndermesini istediğiniz birini hayal edersiniz ki siz de o konuyla ilgili inceleme ve kontrol fırsatı edinebilirsiniz. Ama bir bakarsınız ki ya hiçbir işin terminine uymayan ya da sırf uymuş olmak için sizin kontrol fırsatınızın olmayacağı kadar az bir zaman kala işleri gönderen biriyle çalışmak durumunda kalmışsınızdır. Bu örnekler sayısı ve can sıkıcı durumu arttırılabilecek günlük olaylardır ve sık sık yöneticinin karşısına çıkar. Ama madalyonun bir de diğer yüzünde ekip arkadaşlarının yöneticiden beklentileri olduğu gerçeğinden kaçınanlar var. Beklenti çift taraflıdır ve ekibin beklentileri yerine getirilmediğinde saydığımız sorunlarla yöneticinin karşılaşma ihtimali de artar. O halde yönetici ne yapmalıdır? Ekibin güven, huzur ve mutluluk içinde çalışabileceği ortamı hazırlamak için kendi yetkinliklerini pekiştirmelidir. İşte burada bir önceki bölümde saydığımız yetkinliklerle birlikte zaman ve insanı yönetebilme kabiliyetleri devreye giriyor. İş ve liderlik yetkinliklerinin yanı sıra zaman yönetimi bir yöneticinin hem kendi verimliliğini hem de ekibinin performansını arttırmak için kritik bir alandır. Zaman en değerli kaynaklardan biridir ve doğru yönetildiğinde başarıyı katlar. Bunun için de liderin öncelikle kendi zamanını yönetebiliyor olması lazım. Şimdi isterseniz bu yetkinliklere hızlıca bir göz atalım. Zaman yönetiminde ilk olarak verilen işleri zamanında ve doğru tamamlama becerisi gelir. Görevlerin belirlenen bir süre içinde eksiksiz tamamlanması yöneticinin güvenilirliğini pekiştirir. Bir proje koordinatörü bir sunumun son teslim tarihine yetişmek için görevleri belli takvimlere böler ve her gün iki saat bu işe ayırsam zamanında biter diyerek tamamlar. Ve bir yönetici sadece verilen işlerin zamanında ve doğru tamamlanmasını sağlamakla değil, kendinde olan işleri de zamanında ve doğru tamamlamakla örnek olur. İkinci yetkinliğimiz ise işlerin son tarihlerini yani terminlerini sistemli takip edebilmedir. Takvimler, hatırlatıcılar ve sistemli planlama araçları kullanarak teslim tarihlerini kontrol altında tutmak kaosu önler. Bir yönetici tüm proje teslim tarihlerini bir dijital takvimde işaretler ve her hafta hatırlatıcılar kullanarak bu görev bu cuma tamamlanmalı diye ekibini bilgilendirir. Ve çalışma saatlerine riayet etme bir yönetici açısından zaman yönetimi konusunda olmazsa olmazdır. Disiplinli bir çalışma düzeni hem yöneticinin hem de ekibin zamanını verimli kullanmasını sağlar. Bir ekip lideri sabah dokuzda işbaşı yaparak ekibe örnek olur ve zamanında başlayalım ki günümüz verimli geçsin diyerek disiplin sağlar. Ve unutmayın, siz eğer çalışma saatlerine riayet etmezseniz takım arkadaşlarınız da riayet etmemeye başlar.
Bir diğer yetkinliğimiz, tıpkı iş yönetimi kısmında belirttiğimiz gibi işlerin aciliyet ve önem derecesini doğru tayin etmedir. Eisenhower Matrix'i gibi belirli başlı araçlarla hangi işin öncelikli olduğunu belirlemek zamanı etkili kullanmanın anahtarıdır. Bir yönetici bir müşteri şikayetini acil olarak ele alır ve bu şikayeti hemen çözelim, diğer raporları da öğleden sonra hazırlarız diyerek öncelik belirler ve işleri aciliyet ve önem derecesi çerçevesinde sınıflandırabilmek hem size pratiklik hem de verimlilik kazandırır. Böylelikle bazen basit ve hızlı çözülebilecek problemleri hızlı bir şekilde önden halledip kalan problemlere daha fazla zaman ayırabileceğiniz gibi daha acil ve daha önemli işleri öne çekerek aciliyet ve önem derecesi düşük olanları ertelemek sizin iş verimliliğinizi kolay yönetmenizi sağlar. Ve bununla beraber en önemli kabiliyetlerden biri zaman yönetimi açısından baktığımızda toplantıları zaman verimli yönetebilmektir. Çağımızın beyaz yakalılarının en büyük hastalığı bitmez toplantılar yapmalarıdır. Saatler sürer, günler sürer. Bir toplantı bir diğer toplantının ön hazırlığı için yapılmıştır ve bir sonraki toplantı da ondan sonra gelecek toplantının ön hazırlığı için bitmek bilmez bir zincir içerisinde devam etmektedir. Halbuki bir yandan gereksiz toplantıları, bir yandan da zamanı gereksiz şekilde uzayan toplantıları hayatımızdan çıkarabilmek, net bir gündemle verimli tartışmalar yürütmek zaman kaybını ve israfı önleyecektir. Ve bir takım lideri toplantıyı yirmi dakikayla sınırladığı zaman ve gündeminizdeki üç konuyu hızlıca tartışıp hızlıca karar alıp bu toplantıyı bitirelim dediğinde inanın bütün ekip toplantının hızlı bitmesinden ve işlerine geri dönmekten büyük mutluluk duyacaklardır. Bu konuda Kişisel Gelişim Hub serimizde ünlü C E O'ların toplantıları nasıl yönettiğine dair ipuçlarını izlemenizi tavsiye ederiz. Geliyoruz yine iş yönetiminde parmak bastığımız hususlardan biri olan işlerin derecesine uygun iletişim kanalını seçebilme. Tıpkı iş yönetiminde olduğu gibi zaman yönetiminde de e-posta, telefon ya da yüz yüze iletişim gibi doğru kanalları seçmek zamanı optimize edecektir. Ve bir yönetici acil bir konuyu tartışmak için telefon görüşmesi yaparken rutin güncellemeler için e-posta göndermeyi tercih edebilir ve uygun iletişim kanalını seçmiş olur. Bu alanda da yine Kişisel Gelişim Hub serimizde yer alan dijital iletişimde yol kazaları başlıklı videomuz size oldukça yol gösterici olacaktır.
Geliyoruz izin kullanımlarını doğru yönetebilme. Bizler insanız ve çalışma arkadaşlarımızın çalışma süresine ayırdığı zaman kadar belli dönemlerde izin yapmaya da ihtiyaçları var. Bu bir ihtiyaçtır ve ekip üyelerinin izinlerini planlı bir şekilde düzenlemekte iş akışındaki kesintileri engelleyebilmek için yöneticinin asli görevidir. Bir yönetici ekip üyelerinin izin taleplerini bir takvimde planlar ve yoğun dönemde çakışma olmaması için izinleri dengeler ve bu konuda da bütün çalışma arkadaşlarına önden bilgilendirme yaparak izinlerini, tatillerini ve programlarını buna uygun bir şekilde planlayabilecekleri bir yeterli zaman dilimini kendilerine sunmuş olur. Bir yönetici açısından zaman yönetimi konusunda olası gecikmelere karşı alternatif planlar oluşturabilmede önemli bir kabiliyettir. Beklenmedik durumlarda B planı, hatta C planını hazır bulundurmak zaman kayıpları açısından ya da belli başlı gecikmelerde bir yedek planı devreye sokma açısından önem arz eder ve kayıpları telafi eder. Bir etkinlik yöneticisi konuşmacının gelmeme ihtimaline karşı yedek bir konuşmacı ayarlar ve plan B'miz hazır, sorun yaşamayız diyerek rahatlar. Zaman yönetimi dendiği zaman en önemli konulardan bir tanesi de şirketlerin ya da kurumların kurumsal kültürüdür. Ve iyi bir yönetici kurumsal kültür bu anlamda aleyhe çalışıyor ise bunu değiştirebilme kabiliyetine sahip olmalıdır. Zaman yönetimini teşvik eden bir kültür oluşturmak tüm organizasyonların verimliliğini arttırır. Bir yönetici eğer gereksiz toplantılar kurumsal bir kültür haline gelmişse bunu haftada bir durum toplantısıyla sınırlayalım, diğer konuları e-posta ile çözelim noktasına doğru iterek kurumsal kültürü bu anlamda zamanı harcamaktan ziyade verimli kullanan bir anlayışa çevirdiği zaman hem şirket hem organizasyon hem de yöneticinin kendisi büyük bir kazanç sağlar. Geliyoruz zaman yönetimi konusundaki son kabiliyete. Yine iş yönetiminin olmazsa olmaz koşullarından biri olan değer yaratmayan işleri eleyebilme yetkinliği zaman yönetiminde daha da önemli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gereksiz görevleri tespit edip iş akışlarında, iş süreçlerinde değer yaratmayan iş adımlarını eleyebilmek, onları ortadan kaldırabilmek zamanı gerçekten önemli işlere ayırmayı sağlar ve çalışanların iş verimliliğini oldukça arttırır. Böylece daha fazla zamanı üretken işlere ayırabilme şansı yöneticilerin ve çalışma arkadaşlarının önünde hazır bulunur.
Bu saydıklarımız zamanı yöneterek liderlik ve yöneticilik görevini yerine getirebilmenin koşullarıdır. Bir de insanı yönetmek hususuna değinmek gerekiyor. Elbette tüm liderlik ve yöneticilik püf noktaları insanı yönetme üzerine kuruludur. Ama burada insanı yönetmek derken doğrudan doğruya çalışanın günlük iş yapma biçimini, çevresini ve kariyer haritasını yönetebilmekten bahsediyorum. Bu çalışanların potansiyelini ortaya çıkarmak, motivasyonlarını yüksek tutmak ve uyumlu bir çalışma ortamı yaratmakla ilgilidir. Ve çalışanların gelişimine eğitim katkısı sunma ile başlayan bir yetkinlik seti burada önem kazanır. Çalışanların becerilerini geliştirmek için eğitim fırsatları sağlamak hem bireysel hem de organizasyonel başarıyı arttıracaktır. Bir yönetici ekibindeki bir çalışanın liderlik becerilerini geliştirmesi için bir online liderlik kursuna kaydolmasını sağlayabilir ve bu eğitim seni bir sonraki seviyeye taşıyacak diyerek onu bu eğitimin gerekliliği konusunda da yönlendirirken motive eder. Çalışanların sorunlarını önceden teşhis edebilme, potansiyel problemleri erken fark edebilmek ve çalışanların performansını ve memnuniyetini korumak için yine kritik bir adımdır. Bir yönetici bir çalışanın son dönemde sessiz olduğunu fark ettiği anda hemen birebir görüşme talebinde bulunur ve bir şey seni rahatsız mı ediyor? Bu konuda konuşmak ister misin? Benim destek olabileceğim bir şey var mı gibi sorularla bu sorunu en azından erken tespit ettiğini göstererek çalışanının günlük hayattaki sorunlarına karşı da kulaklarının, gözünün ve gönlünün açık olduğunu hissettirerek bir yandan kalp yoluna giden bir adım inşa ederken bir yandan da bu problemi çözebilecek yetkinliği ve yeterliliği var ise çalışma arkadaşına böyle bir katkı sağlar. Bunun bir benzeri de performans düşüklüğünü erken tespit edebilmedir. Bizler insan olarak iş hayatımızda özel hayatımızdan kaynaklı olumsuzluklardan dolayı yer yer performans düşüklüğü yaşayabiliriz. Düşük performansı hızlıca belirleyip yapıcı çözümler sunmak, doğru geri bildirimlerde bulunmak ekibin genel verimliliğini koruyacaktır. Bir satış yöneticisi bir çalışanın hedeflere ulaşamadığını fark ettiğinde hadi birlikte satış stratejisini tekrardan gözden geçirelim ve benim dikkatimden kaçan bir şey var mı yok mu bunu birlikte ele alalım diyerek bir destek sunarken bir yandan da projeye kişiyi dahil etmiş ve performans düşüklüğünü tedavi edebileceği mekanizmaları hissettirmeden gözden geçirmiş olur. Bu da bizi çalışanları sevk ve idare edebilme yetkinliğine yönlendirmektedir. Ekibi yönlendirmek ve motive etmek yöneticinin liderlik yetkinliklerini insan odaklı bir şekilde kullanmasını gerektirir. Bir proje yöneticisi ekibi bir hedefe yönlendirmek için bu projeyi tamamlayarak müşterilerimize büyük bir değer sunacağız ve siz de bu sağlanan değerin hazırlayıcıları, mimarları olarak bu işin içinde yer alacaksınız diyerek bir motivasyon unsuru seçebilir.
Ödül ve ceza sistemini adil uygulama yine insanı yönetmenin olmazsa olmaz yetkinliklerinden biridir. Adil bir ödül ve ceza mekanizması çalışanların güvenini kazanmak ve motivasyonunu arttırmak açısından önemlidir. Bir yönetici satış hedefini aşan bir çalışanı primle ödüllendirirken sürekli geç gelen bir çalışana uyarı verir ve herkese eşit davrandığını, daha doğrusu adil davrandığını hissettirmiş olur. Bu konuda yine liderliğin püf noktaları ile ilgili önceki bölümlerimizde adalet başlığıyla ele aldığımız konuyu tekrar izlemenizde fayda bulunuyor. Ve geri bildirim mekanizmasını etkili kullanma bu anlamda da yöneticinin ödül ve ceza sistemini adil uygularken sahip olması gereken bir diğer yetkinliktir. Yapıcı ve düzenli geri bildirim çalışanların gelişimini desteklerken performansını iyileştirir. Bir yönetici bir çalışanın sunumunu değerlendirdiği zaman hemen eleştirmek yerine içerik çok iyiydi ama görseller konusunda biraz daha yoğun kullanım sanki daha fayda sağlayacak gibi cümlelerle doğrudan doğruya tehdit eden, doğrudan doğruya hedef alan bir eleştiriden ziyade yapıcı bir geri bildirimle süreci pekala yönetebilir. Ama her ne kadar yönetici karşı tarafı eleştirirken dikkatli olmak zorunda olsa da kendisi eleştiriye açık ve yapıcı olmalıdır. Yöneticiler eleştirileri kişisel algılamadan bunları gelişim fırsatına çevirebilmeli ve böylelikle olgunluğunu pekiştirmelidir. Bir yönetici ekipten gelen toplantılar çok uzun eleştirisini dinlediğinde haklısınız. Bazen gündem dışı konulara fazla sapma olabiliyor. Bu konuda toplantının daha kısa ve verimli sürmesi için gerekli uyarılarınızı dikkate alıyorum diyerek yapıcı bir yaklaşım sergileyebilir. Uyumlu takım çalışması ortamını hazırlayabilme yine bir yöneticinin olmazsa olmaz insanı yönetebilme kabiliyetlerinden biridir. İşbirliğini teşvik eden bir ortam yaratmak ekibin sinerjisini ve üretkenliğini arttırır. Birlikte daha güçlüyüz sloganı aslında bu anlamda uyumlu çalışan bir takımın neden daha fazla güçlü olabileceğini satır arasında olduğu şekilde aktarmaktadır. Ve aktif dinleme, empati kurabilme, duygusal kontrolü sağlayabilme, bir yöneticinin çalışanların ihtiyacını anlayabilmesi, onlara empatiyle yaklaşabilmesi ve duygusal dengeyi koruyarak güçlü ilişkiler kurması açısından çok önemlidir ki bu konuya da liderliğin püf noktasına ilişkin önceki videolarımızda değinmiştik ve bunu tekrar izlemeniz size katkı sağlayacaktır.
İş ve yaşam dengesi hayatın vazgeçilmezi olduğu için bir yönetici de çalışanın bu dengeyi koruyabiliyor olmasına destek sağlamakla yükümlüdür. Ve hepsinden önemlisi, bir kişiyi düşünmekle beraber takımı daha öncelikli olarak düşünmek zorunda olan yöneticinin olmazsa olmaz ihtiyaçlarından biri de yedekleme yapabilmesidir. Kritik rollerde yedek personel planlaması yapmak, ekipteki olası kopukluklarda, kopuşlarda ya da ayrılışlarda hazırlıklı olmayı sağlarken ekibin kalan kısmının yarı yolda kalmamasını da temin etmiş olur. Bir yönetici proje liderinin ani bir ayrılığına karşı bir çalışanı her zaman yedek olarak eğitir ve günü geldiğinde bu rolü devralmak üzere hazır ol mesajını her daim bilinçaltına işler ve kimse alternatifsiz olmadığını bildiği zaman ekibin motivasyonu bir arada çalışabilmesi ve uyumlu olması daha istikrarlı hale gelir. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi zamanı yönetme ve insanı yönetme konusunda bir yöneticinin sahip olması gereken yetkinlikler bu şekilde özetlenebilir. Bir sonraki videomuzda artık kriz yönetimine geçerek bir yöneticinin belki de en önemli özelliklerinden biri olması gereken kriz anlarını yönetebilmek ve böylece stresi yönetebilmek maddelerine değindiğimizde yöneticinin el çantası alanında da bütün ihtiyaçları teker teker tamamlamış olacağız. İlgiyle izlediğinizi ümit eder, hepinize mutlu günler dilerim.